Merhabalar. Birinci dönem Merkezi Sistem Ortak Sınavlarının ilki bugün itibariyle son buldu. Öğrencilerimiz bizimle sınav çıkışı yorumlarını paylaştılar. Biz de bu yorumlar doğrultusunda sizlerle sınavı paylaşmak istiyoruz. İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinden daha önce belirtildiği gibi 20 tane soru soruldu öğrencilere. Ve bu soruların öğrencilerden aldığımız bilgilere göre ikinci üniteden daha ağırlıklı olarak geldiğini biliyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sene başında hazırladığı ve bizlere sunduğu sınav kapsamına uyulduğunu, bunun dışına çıkılmadığını ama iki üniteden sorulacak soruların ağırlıklı olarak ikinci üniteden daha fazla olduğunu söylediler. Çok zor soruyla karşılaşmadıklarını belirttiler ve bir ya da iki soruda düşündürücü olduğunu soruların, onun dışındaki soruların daha önce seviye belirleme sınavlarında sorulan tarzda, yani geçmiş yıllardaki sınav sorularını çözdüklerinde onlarla benzer tarzda sorular olduğunu söylediler. Açık, net, oldukça güzel bir sınav geçirmişler. Umarım bundan sonraki yazılı sınavlarında ve ikinci dönem merkezi sistem sınavlarında da aynı başarıyı, aynı kolaylıktaki soruları yapabilirler. Şimdiden hepsine geçmiş olsun ilk sınav için.